Doğru akımla çalışmaz kesinlikle, alternatif akımla çalışır. Ve transformatördeki amaç nedir? Potansiyeli yükseltmek veya alçaltmaktır. Buradaki alternatif akımda sarım sayısına bağlı olarak potansiyel yükselir ya da düşer. Buradaki olay nedir? Buradaki girişte oluşturduğumuz alternatif akım çıkış tarafında manyetik akı değişimi meydana getirir ve bu oluşan manyetik akı değişiminden dolayı çıkışta bir potansiyel oluşur. Eğer ideal bir transformatörse giriş gücü ile çıkış gücü birbirine eşit olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Potansiyeller sarım sayılarıyla orantılıdır. Dolayısıyla V bir bölü V iki potansiyeli sarım sayısıyla orantılı olduğuna göre o zaman sarım sayısı arttığından dolayı V iki potansiyeli V bir potansiyelinden büyük olur. Görüldüğü gibi çıkış potansiyeli daha yüksek olduğu için yükseltici bir transformatördür. N iki arttırılırsa, bakın N iki ile V iki doğru orantılı olduğuna göre N iki arttırılırsa V iki değeri artacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Sarım sayısıyla potansiyel orantılıdır. Dolayısıyla V K potansiyeli buradan iki V çıkar. İkinci transformatörde iki N sarımı ve üç N sarımına karşılık giriş potansiyeli bir, çıkış potansiyeli V L. Dolayısıyla buradan V L üç V bölü iki çıkar. Burada V K bölü V L oranı dört bölü üç C seçeneği olacak. Giriş enerjisi otuz çarpı iki olduğuna göre çıkış enerjisi de buna eşit olmak zorunda. Dolayısıyla giriş gücü altmış olduğuna göre çıkış gücü de altmış olması için potansiyelinin on beş volt olması gerekir. Doğru cevap E seçeneği. Giriş gücüyle çıkış gücü eşit olacak olan bu ideal transformatörde giriş potansiyeli iki yüz ve akımı iki kadar, çıkış potansiyeli V ve akımı dört amper olduğuna göre çıkış potansiyeli buradan yüz volt olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.
Primer giriş sarımıyla sekonder çıkış sarımı eğer V primer giriş potansiyeli ve sekonder çıkış potansiyeli ile orantılı olduğunu söylersek, buradaki çıkış potansiyelinin giriş potansiyelinden büyük olması için çıkış sarımının giriş sarımından büyük olması gerekir. Burası primer, burası sekonder olursa K bobini, K transformatörü yükseltici olur. L transformatörü eğer burası giriş, üç N olan yer çıkış olursa L transformatörü de yükseltici olabilir. Burada M transformatörü her iki tarafı da dört N olduğu için giriş potansiyeli ile çıkış potansiyeli birbirine eşit olur. Doğru cevap C seçeneği olur. Transformatör alternatif akımla çalışır. Doğru akımla transformatör çalışmaz. Dolayısıyla çıkış potansiyeli sıfır olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Çıkış gücü çıkış gücü birbirine eşit olur. Ne zaman? İdeal potansiyeli varsa iki N sarımına iki V kadar potansiyeli D seçeneğidir.
V potansiyeli çıkışta da Y bir V potansiyeli olması gerekir. Dolayısıyla Y ve Z de aynı potansiyellere sahiptir. Çünkü K transformatöründen L transformatörüne direkt aktarım gerçekleştirilmiş. K'nın çıkış gücü V çarpı I Y dersek I Y akımı dolayısıyla buradan on iki amper olur. Z'deki de on iki amper olacak. V çarpı on iki amper kadar giriş gücü varsa çıkış gücü V T çarpı üç amper olacaktır. Dolayısıyla V T buradan potansiyeli kaç? T potansiyeli kaç bulduk? dört bulduk. Dolayısıyla sarım sayıları potansiyeli yüz olduğu için sıfırlar gider. Demek ki yirmi dört.